سلام به همگی. Herkese merhaba. Şima ile Farsça sayfama hoş geldiniz. Şu videoda zamirlerle ilgili konuşacağım. Kişi zamirleri, zamayr faili. Kişi zamirlerini nerede ve nasıl kullanıyoruz? Birincisi, cümle kurmak için özneye göre seçiyoruz ve kullanıyoruz. O da nasıl oluyor? Aynı Türkçe'de olduğu gibi kişi zamirleri iki çeşit oluyor. Ya tekildir ya çoğul. Ben ilk tekilleri anlatıyorum. Men, to, u. Men, ben, to, sen, u, o. Men örneği من معلم هستم. من معلم هستم. Ben öğretmenim. تو، شغل تو چیست؟ شغل تو چیست؟ Sen ne iş yapıyorsun? او، شغل او چیست؟ شغل او چیست؟ O ne iş yapıyor? Şimdi de çoğullara geçiyorum. Ma, şoma, işan veya anha. Ma, şoma, işan. Ma, biz, şoma, siz, işan, onlar. Ma örneği ما معلم هستیم. ما معلم هستیم. Biz öğretmeniz. Şoma, شغل شما چیست؟ شغل شما چیست؟ Siz ne iş yapıyorsunuz? İşan, شغل ایشان چیست؟ شغل ایشان چیست؟ Onlar ne iş yapıyorlar? Bir kere baştan anlatıyorum. Hepsini beraber. Men, ben, to, sen, u, o, ma, biz, şoma, siz, işan, onlar.
Şimdi burada bir şey daha anlatmam gerekiyor. Zamirleri cümlede özne yerine veya isim yerine kullanabiliyoruz. Yani bir daha ismi tekrar etmek için zamirini kullanıyoruz. Bir daha tekrar etmemek için. Örneğin Şima öğretmendir, o Farsça öğretmenidir. Şima muallim است، او o mualleme farsi است. Şima muallem است، او mualleme farsi است. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Khoda negahdar.